Evet, Sinop'ta her yıl onlarca ocağa ateş düşüren Karadeniz'in Akliman sularıyla ilgili, Akliman sahilleriyle ilgili bizler Sinop'ta, bizler haberciler olarak Sinop'ta bu hep boğulma vakalarını sizlere duyurduk. Ama bu boğulma vakalarından sonra neler oluyor? Aileler nasıl? Ondan sonraki süreçte insanlarımız nasıl? Bu tür programlarda ben özellikle Akliman bölgesindeki önlemlerin yetersiz olduğunu defaatle her zaman söylemiştim. Uluslararası kurallara göre can kurtaran sayısının yetersiz olduğunu, yerin boyutu, sahilin özellikleri açısından da daha farklı, daha güvenilir, daha hayat kurtarıcı önlemler alınması ile ilgili de defalarca konuşmuştuk. Şimdi Sinop'un Dibekli köyü Kışla mahallesindeyiz. Geçtiğimiz günlerde maalesef yine Akliman sahillerinde iki kardeşimiz boğulma tehlikesi geçirmiş ve sonrasında hastaneye kaldırılmıştı. Sonrasında da Samsun'da tedavi altına alınmıştı ve maalesef o kardeşlerden birisi aramızdan ayrıldı. Şimdi biz o köye geldik. Evet sevgili izleyenler, suya ateş düşer mi? Düşer. Peki su yakar mı? Yakar. Şimdi biz Dibekli köyünde evladını kaybeden Osman Bey ile beraberiz. Osman Bey, öncelikle acınızı kalben paylaşıyoruz.
Evet.
Biz buraya şu niyetle geldik. Hem acınızı paylaşalım. Aileye başsağlığı dileyelim. Şu anda tedavisi devam eden kardeşimizin de geçmiş olsun diyelim.
Sağ ol.
Sizlerin yanında olmak için geldik. Tabii duygularınızı az çok tahmin edebiliyoruz ama her zaman da ateş düştüğü yeri yakıyor tabii. Efendim neler söylemek istersiniz öncelikle? Kardeşimiz, diğer kardeşimiz nasıl öncelikle?
%40 bir bilinci açık. O da tamamen demiyoruz da %40 bir şeysi var. Hiç düzelip düzelmeyeceklerini de bir doktorlara tahmin edemiyor.
Şu anda Samsun'da tedavisi devam ediyor değil mi?
Şu anda devam ediyor, evet.
Evet.
Yoğun bakımda.
Evet. Kardeşimizi kaybettik.
Kaybettik. Allah rahmet
O gün neler oldu? Bize çok kısa bir anlatır mısınız?
eylesin. Şimdi 6.30'da benim, 2'de vaka oluyor, 6.30'da benim haberim oluyor. O da internete düştüğü için. 6.30'da hastaneye intikal ettim ben. Bilgi verdiler. Yetersiz zaten hastane yapılmış. İçeride yetersiz şey yok. Yoğun bakım ünitesi yok.
Beni şeye sevk edeceklerdi. Kastamonu veyahut da
Samsun, Zonguldak.
Zonguldak, Çorum. Yok, Samsun'da açık yer yokmuş.
Hı hı.
Madem ki açık yer yok Samsun'da, 19 Mayıs Üniversitesi'nde. Milletvekili devreye girince bu nasıl açılıyor? Başka hastayı mı çıkardı orada? İlla ki Ankara'da dayımız mı olacak? Kimlik yok diye polislerin bana demesi, kimlikleri yok. Yabancı uyruklu, yabancı uyruklu insan değil mi ya? Şart mı Türk vatandaşı olsun?
Öyle mi demişlerdi size? Yani öyle mi duymuştunuz?
Ben öyle duydum.
Hı hı.
Kimlikleri yok. Ben gidene kadar müdahale olsa dahi düzgün yapılmadı. Ben öyle tahmin ettim. Sonra helikopter niye inmiyor buraya? Bu acil. Helikopter var. Ben üniversitede 15 günde ben oradayım. Günde 2-3 sefer helikopter iniyor. Ona kalırsa benim çocuklarım vaka olduğu saatte üniversiteye gitseydi belki de kurtulacak benim çocuğum. Ben 14 yaşında çocuğumu kaybettim.
Siz Akliman'a da yakın bir bölgede ikamet ediyorsunuz.
Yani
Burası Akliman, hemen sahil karşısı zaten.
karşımızda.
Şimdi biz uzun zamandır özellikle bu yılda Akliman'daki vakaların olmaması için, ocakların sönmemesi için çok serzenişte bulunduk. Belki daha farklı bir önlem alınsaydı, şimdi belki kardeşimiz şu anda hayatta olacaktı.
Hayatta olacak.
Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Biz istiyoruz ki başka canlar
Önlem alınsın. Sadece önlem alınsın. Yasaklansın. Benim ciğerim yanıyor. Başkalarınınki yanmasın istiyorum. Yasaklansın ya. Senelerden beri birçok çocuk gitti. Şurada yetim çocuk bıraktı. Bir anne gitti. 3-5 sene önce. O zaman da aynı söyledi. Defalarca milletvekillerine, yetkililere duyurduk. Senelerden sadece benim çocuklardan sonra dün bir arkadaş geldi Akliman'da oturan. 12 gitti Osman abi. 12 çocuk gitti, biri kayıp diyor. Onların canı yanıyor, benim gibi, benim nasıl yandıysa onlarınki de yanıyor. Önlem yok, önlem. Kurtarıcı da yok. Ben oraya giden vatandaş koyayım, onlar kurtarıcı değil. İnan ki değil. Bir kurtarıcı yetmez. Çocuğun birini kucaklamış, sahile atmış. Sahile atılan da kumun içinde o çocuk. Öbürkünü kurtarmaya gitti. İki tane can kurtaran, üç tane can kurtaran koca Akliman bölgesini kurtaramaz. Hiçbir zaman kurtaramaz.
Can kurtaran sayısının da yetersiz olduğunu.
Yetersiz, bence yetersiz. Bence yetersiz. Orada sahil boyu 10-15 tane koysalar kurtulur. Sadece benim çocuklar değil, başka çocuklar da aynı.
Siz oradan daha farklı önlemler alınmasını siz de buradan başka ocaklar, başka ciğerler.
Tabii, tabii ya. Yanmasın, ben yanıyorum, yanayım. İnan ki canım yanıyor. İçim yanıyor.
O çocuklar hastanenin yetersiz olduğundan, oraya koskoca hastane dikmek marifet değil, oraya teşkilat koysunlar. İçine doktor yok, içinde bir teşkilat yok, cihaz yok. Helikopterle o çocuklar boğulmuş, üstünden 6 saat geçmiş, 6 saat sonra ambulansla gönderiliyor. Neden helikopterle gönderilmiyor bu çocuklar? Neden o hastane yetersiz? Niye diktiler buraya bu hastaneyi? Herkesin canı yanıyor. Neden oraya adam gibi bilinçli, denizde bunu okulunu okumuş adam gibi insan koymuyorlar? Neden oraya dal kıran yapmıyorlar? Buraya girilmeyecek diye neden tel çekmiyorlar? Niye? Nerede bu devlet? Oy zamanı millet patır patır geliyor. Bizim canımız yandı, ciğerimiz yandı. Onlar neredeler? Hiç kimsenin dünyasından haberi yok. O yüzden gerçekten artık Sinop bitmiş. Sinop bitmiş. O hastaneye dikmek marifet değil, ateş döküp yakmak daha marifet bence. En güzeli götürüp oraya bizim içimiz ateşimiz yanıyor, onun gibi yakmak lazım orayı da. Oradaki doktorların ihmali yüzüne bugün bizim çocuğumuz öldü. Şu anda bir tanesi de canıyla uğraşıyor. Yani bu
Daha o gün boğulma vakası olduğu andan Samsun'a sevki ne zaman olduğunu biliyor musunuz? Kaç saat?
6 saat değil mi enişte?
6 saat. 6 saat sonra Osman Bey,
Saat 2'de vaka oluyor, 6.30'da benim haberim oluyor. Saat 11'de burada ambulans var.
Evet, ambulansla gideceğine helikopterle gidebilirdi ve anında çocuğun kimliğinin belirlenmesi önemli değil.
evet Osman Bey söyledi.
Bir şekilde bu aile çıkacak ortaya. Sen çocuğun tedavisini yapacaksın önce. Doktorlar yemin etmişler ama çocuklar orada kimlik arıyorlar. Ya neyin kimliğini arıyorsunuz siz? Neyin kimliğini? Önce bir çocuğun tedavisini yapın. Çocuk kimse, ailesi arayacak bu çocuğu zaten. Önce bir helikopter getirin çocuğu acilen. Yok efendim bu Konya'ya götürüyorlar. Yok Düzce'ye. Nasıl adam bulunca aday, demek ki Ankara'da adayımız olması gerekiyor. Ankara'da adam Samsun'a 19 Mayıs'a sokmak için adam lazımmış demek.
Önce yer yok dendi.
Tabii, tabii, tabii.
Sonra telefon trafiği yapılınca yer var dendi, değil mi?
Evet, evet. Hadi Sinoplu biliyor, diyorlar ki Sinoplu biliyor oraya girmiyor. Dışarıdan gelenlerin canı can değil mi ya? Yapın oraya bir önlem, almayın kimseyi, girdirmeyin kimseyi oraya denize ya. Sinoplu da biliyor ama çocuk bilmiyor işte, gitmiş bilmemiş. Yok efendim orada denize girilmeyecekmiş. O zaman sen oraya teli çekersin, dal kıran koyarsın, güvenlik güçlerini artırırsın, orada denize girmez insanlar. Ama böyle bir şey yok. Yok efendim denize girilmesin.
Siz de Sinop'ta özellikle Akliman bölgesindeki bu tür olayları, önlemleri yetersiz buluyorsunuz.
Ben Sinopluyum. Buluyorum tabii ki. Yetersiz. Sadece insanlar Oy zamanı şunu yapacağım, bunu yapacağım, sonra herkes Ankara'ya gidiyor, her şeyden vazgeçiyorlar. Oraya koyduruktan bir hastane diktik diye methetmesinler. İçinde doktor yok, tomografi yok, ultrason yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmayan hastaneyi ben ne yapayım ya? Ben niye 19 Mayıs'a gideyim? Neden bir özel hastane yok bu Sinop'ta? Ben 50 yaşındayım, ben burada yaşıyordum. Ben sırf çocuğum kalp hastası çıktım gittim buradan. Niye? Hastane yok, hastane. Koymuşlar oraya 3 tane doktor. O da pratisyen. Acile gidiyorsun. İki müdahale ettik zannediyorlar. Ondan sonra hastane arıyorlar. Doktor doktor. Yok Kastamonu, yok Çorum. Niye Çorum'a gideyim ben ya? Benim memleketimde niye hastane yok? Bugün çocuklarımızın ölmesinin, tek çocuğumuzun birinin ölmesinin, birinin şu anda yoğun bakımda yatmasının tek sebebi yetkililer. Yetkililer, yetkililer. Hepsinden de davacı olacağız yani. Yani o hastaneyi dava edeceğiz. Şu anki acımızın üstünde sesimiz çıkmıyor ama dava edeceğiz. Bunun arkasında bırakmayacağız. Herkes kendini ona göre de ayarlasın yani. O doktorun, o günkü nöbetçi doktorundan hemşiresine kadar hepsi davacı olacak yani bundan. Bunun arkasındayız. Hiç bıraktığımızı düşünmesinler. Şu anki acımızın sesini çıkartmıyoruz. Öteki çocuğumuza dua ediyoruz. Onun bari acısını görmeyelim diye.
İnşallah.
Ama hepsinden o hastaneyi tamamen dava edeceğiz yani.